Neden kapalıyım? Kapalı olmam gerektiği için ben kapalıyım. Nisa suresi 42. ayette bizim örtümüzün fazileti ve amacı yazmaktadır zaten. Tamam, ben belki hakkıyla kapanamıyorum, hakkıyla giyinemiyorum ama nefsime engel olamadığım içindir o. Eğer ben nefsime engel olsaydım zaten çarşafımı giyer dışarıda öyle gezerdim. Siz kapalılar örümcek kafalısınız demişsin ve ona da cevabım evet, biz kapalıları örümcek kafalı olarak görüyorsunuz. Biz kapalıları gerici olarak ve yobaz olarak görüyorsunuz. Yalnız sizin şu tekstil malzemesi olarak adlandırdığınız örtü var ya, bir gün sizin vücudunuza kefen olarak sarılacak. Bunu da unutmayın. Bay bay. Şu anda yaşıyoruz, öleceğimiz zaman düşünürüz demişsin. Bir dakika sonra nefes alabileceğin ne malum senin? Namazmış, oruçmuş, boş. Bu kadar insan boşuna mı yerine getiriyor bu ibadetleri sence? Hiç mi mükafat olmayacak bunları sanıyorsun sen? Yarın bir gün kıyamet koptuğu zaman var ya, şimşek hızıyla o sırat köprüsünden geçenler biz olacağız. Kitabımızı sağ elimizden alanlar biz olacağız. Peygamber Efendimiz ümmetim diye bağırdığı zaman karşısına çıkanlar biz olacağız. Sizin gibi ahmaklar değil. İşte bu yüzden biz bütün ibadetlerimizi tek tek yerine getirmeye çalışıyoruz. Eğer Rabbim kabul ederse tabii. Merhaba kardeşim. Aldığın cevaplar sana yetmemiş. Sen hala yazmaya devam ediyorsun. Bu sorunu da cevaplıyorum şimdi. Siz kısıtlısınız ama başörtülü olan insan istediği her şeyi yapamaz. Laiklikten ne anlar? Gezemez, rahatça dolanamaz. Sıcağın altında sıkar, başını çuval gibi sarılıyorsunuz kıyafete demişsin. Öncelikle sorduğun sorunun hiçbir mantığı yok. Ama yine ki cevaplıyorum ben. İyi dinle şimdi. Başörtülü bir insan bisiklete binebilir, piyano çalabilir, kiraz toplayabilir, topa vurabilir. Laiklik konusunda özellikle size çok güzel bir kompozisyon yazabilir. Ağzınızı beyninizin mağarasına kadar açık da bırakabilir. Felsefe yapabilir, uçurtma uçurabilir, Burger King'e gidip yemek yiyebilir, Starbucks'a gidip kahve içebilir, araba kullanabilir. Yıldızlara bakıp yarın havanın çok güzel olacağını düşünebilir. Tesbih de çeker, fotoğraf da çeker, Kur'an da okur, roman da okur. Hiçbir başörtülü kız sizin başörtüsüyle gündemi sıktığınız kadar başörtüsünü sıkmaz. Dolayısıyla sıkma baş biz değil de siz oluyorsunuz.
Kapalı olmak kimine göre çok güzel bir şey, kimine göre ise çok sıkıcı ve gereksiz bir şey. Yalnız biz böyle öğrendik, böyle gördük. Kızların belirli bir yaş seviyesinden sonra, belirli bir dönemi geçirdikten sonra kapanmasının farz olduğunu öğrendik. Çünkü girdiği belirli veballer ve günahlar var. Askefe'min süresi yetecek mi bilmiyorum ama çok ufak bir şey anlatmak istiyorum bu konu hakkında. Eski Osmanlı döneminde çok dindar bir kadının çocuğu hiç olmuyormuş. Ve en büyük yemini etmiş. Rabbim benim eğer bir çocuğum olursa 3 kişiyle zina edeceğim demiş. Zina demek de bir erkekle yatmak demek biliyorsunuz. Ve gün gelmiş, Rabbim dualarını kabul etmiş. Hamile kalmış ve bir çocuğu olmuş. Sonra aman Allah'ım ben nasıl 3 kişiyle yatarım, nasıl böyle bir şey yaparım diye kendi kendine yemeye başlamış. Çok büyük bir alime danışmış. Alim de buna demiş ki saçından 3 tel kopar ve bu saç telini 3 erkeğin görmesi için farklı yerlere koy. 3 farklı erkek bunu görsün. Sen zaten o günaha girersin. Hani bir saç teli zaten 60 yıl yanmak demektir. Umarım açıklayıcı olmuştur.